Evet değerli dostlar, programcılarımızdan Davut Kaya hocamızın programının görüntüsü var şimdi. Onu birlikte izleyelim.
T ve Z olarak ifade etmenin harflerin asıl isimlerini yansıtmadığını bir kez daha gözden geçiriyoruz. Yani T, Z değildir harflerin asıl isimleri. Ta ve Va'dır. Ta, Va. Ta harfi nereden çıkıyordu diye soranlara hemen cevabımız ta harfini telaffuz ederken dil ucunu üst ön dişlerin, evet üst ön dişlerimiz, onların damağa bitişen, daha doğrusu diş etlerine bitişen dişlerin en üst kısmına, dişlerin üst kısmına değdirmek suretiyle ve dil ortasını da damağa kaldırmak suretiyle kalın bir sesle telaffuz ediyoruz. Üstün harekeyle okurken isterseniz şu anda kendi bulunduğunuz yerde bu harfi kalın okumaya çalışalım. Dilinizin ucunu götürün üst ön dişlerinizin kök kısmına kadar. Dil ortasını da damağa doğru kaldırarak bir vaziyet alalım. Bir hazırlık yapalım. Evet, ben de aynı hazırlığı yapıyorum. Üstün harekeyle okuyacağız. Ta. Çıkan ses bu. Ta. Ta. Ta şeklinde. Aynı harfin esre ile okunuşunda yine harfin kendisi kalın. Ama esre harekeyle, harfin altına gelen küçük çizgi ile okunuşunda çıkan ses tı, tı, tı şeklindedir. Ötede ise tu olarak ses verebiliyoruz. Bunu daha önce ifade etmiştik. Bir tekrarı oldu. Va harfine gelince va, yani ta'nın noktalısı. Va. Bu da Kur'an harflerinin, yani Arap alfabesinin içinde bulunan üç peltekten üçüncüsü. Ama kalın sesli okunan peltek. Diğerleri ince sesli okunan pelteklerdir. Nelerdi? Bir hatırlayalım. Zararımız olmayacak hatırlamakta, tekrar etmekte. Şöyle tabloya baktığımız zaman birinci peltek harfimiz F. İlk sırada dördüncü olarak yer alan, yani Elif, B, T, F. F harfi peltek okunan harf idi. İkinci sırada yine dördüncü olarak gelen Zal harfi Bunların her ikisi de ince okunan peltekler idi. Z harfi ise kalın okunan peltek. Evet, gördüğünüz gibi kırmızı renkte yazıldığı için kalın harfle okunandır. Kalın sesle okunandır. Aynı zamanda kalın sesle okunan peltek bir harftir.
Evet değerli dostlar, Davut Kaya hocamızın pazartesi ve çarşamba günleri 20.30'da yayınlanan Kur'an'ı Öğreniyorum programı, Kur'an öğrenmek isteyen dinleyicilerimiz için veya telaffuzunu düzeltmeyi düşünen dinleyicilerimiz için çok faydalı olacaktır inşallah. Evet hocam, evde Kur'an saatinden bahsetmiştik. Programlı Kur'an okumaktan, mealini ve tefsirini okumaktan.
Evet.
Mealden tam bir mana çıkaramıyoruz. Çünkü onun evveli ve ahiri var. O ayetleri bilemiyoruz. Onun için şüpheye düştüğümüz, tereddüte düştüğümüz konuları tefsirle.
Evet.
Daha ziyade bu konuda ilim sahibi olanlar buyurduğunuz gibi meali tefsirle birlikte okuyun diye tavsiye ediyorlar. Siz ne dersiniz?
Evet, evet. Evet. Tabii şimdi meal ve tefsir okuyacak olanların böyle yapması lazım. Herkes bu seviyede olmayabilir. Şimdi biz işin tekrar başına dönecek olursak, mesela ailede, ailenin eşler çalışıyor beraberce, yani Kur'an kursuna gitme ihtimalleri yok diyelim. Dost Televizyon'da böyle bir program yapılıyor. Haftanın 2 günü kendilerine göre programlasılar. Çünkü sıfırdan alıp işte gördüğümüz gibi, örnekte gördüğümüz gibi ne yapıyor Davut Kaya? Harfleri tek tek ele alıyor. İşte o zaman tam birbirlerini de dinleyebilir eşler veya çocuk, evde çocuklar da dahil olmak üzere. Artık birisi benim haberlerim var, başka birisi benim dizim var falan demeyecek. Esasında Kur'an'ı öğrenmek isteyenlerin bazı konularda dikkatli ve fedakar olmaları gerekiyor. Yani o şeylerden bağlantılarını koparmış olacaklar. Koparmazlarsa bu iş yürümez. Yürümez. Şimdi ben hemen tekrar başka bir örneğe girmek istiyorum. Başımdan geçen memleketimize gidince işte camide bir konuşmamızı arzu ediyorlar. Ben bir gün ne konuşayım diye kendi kendime düşündüm. Fatiha suresinden bahsedeyim. Çünkü her namazda, her rekatta okuyoruz biz Fatiha suresini. Birkaç defa okunuşunu okudum. Yani bizzat okudum. Yani Elhamdülillahi Rabbil Alemin diye başlayarak okudum. Ve şunlara şunlara dikkat edin dedim. Mesela öğretmenlik hayatımda biliyorum, öğrencilerimizin dil alışkanlığı olarak Elhamdülillahi derler.
Evet.
Di bir kısmı. Yani oradaki L yerine ri diyor. Aman ha bunu demeyin gibi şeyler söyledim. Ondan sonra anlamına geçtim. Şunu anlatmak istedim yani. Biz her rekatta okuduğumuz Fatiha suresi ne diyor? Biz İyyâke nâbudu ve İyyâke nestaîn diyoruz Allah'ımıza. Biz Allah'ımıza ondan ne istiyoruz?
İhdina sıratal müstakim derken Allah'tan bir şey istiyoruz biz. Ne istiyoruz? Yani doğru yol istediğimizi, bütün bunları anlattım. Sonra dışarıda, oranın aynı zamanda memleketimin pazarı, 70 küsur yaşlarında birisi önüme geçti. Hocam Allah razı olsun dedi. Ben dedi hep sizin dediğiniz gibi okuyordum şimdiye kadar dedi. Şimdiye kadar sizin söylediğiniz gibi okuyordum. O gelip de bana itiraf eden birisi. İtiraf eden birisi. İtiraf etmeyen nicelerinin olduğunu düşünüyorum. O bakımdan cami imamlarımıza çok büyük görev düşüyor.
Evet.
Onlar fedakarlık yapmalılar. Devlet belli yetecek kadar maaşlarını veriyor. Gerekirse insanlar, memurlarımız ek işte yapıyorlar. Ama gelin, buyurun, hepimiz bilenler fedakarlık yapsınlar. Kur'an bilenler öğretsinler. Bilmeyenler öğretsinler. Bilmeyenler bilenleri bulsunlar. Evlerimizde Kur'an halkaları meydana getirelim eşlerimizle ve çocuklarımızla.
Feyizlenelim inşallah.
İnşallah.
Evet hocam, şimdi bir telefonumuz varmış. Telefonumuzu alalım. Rahime Hanım. Buyurun Rahime Hanım.
Alo, hayırlı günler.
İyi günler Rahime Hanım.
Nasılsınız?
Sağ olun Rahime Hanım. Sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyim, sağ ol. Allah razı olsun. Sizi hep dinliyoruz, izliyoruz. Allah razı olsun hocamızdan.
Eksik olmayın. Sağ olun. Buyurun.
Devamlı bu derslere de gidiyorum kendim ama birkaç sorun var. Buna çok üzülüyorum. Kendim kalp hastasıyım, bypass olmuşum. 17 yaşında oğlum var. Namaz kılmıyor, çok üzülüyorum ama babası bana destek olmuyor. Bir bayanın kocayla ilgili nasıl, ben her şeyi yapıyorum ama ondan çok beklentilerim var, yapmıyor. Acaba ben günah mı kazanıyorum? Kazanmıyorum, onu çok şüpheleniyorum ondan.
O şimdi
Kendimden, efendim?
siz bazı isteklerinizi söylüyorsunuz iyi niyetle isteklerinizi söylüyorsunuz. Siz ondan sorumlu değilsiniz ki onun yapmadıklarından.
Sorumlu değilim ama eşim mesela çok televizyon izliyor.
Evet.
Geldiği zaman oğluyla ilgilenmiyor. Bir sohbete götür diyorum. Bir Kur'an-ı Kerim okut, Risale-i Nur'u okut evde. Hiç olmazsa 2-3 kelime okursa bunu sayfayı da tamamlar. Bunu istiyorum. Kendi kızımı yaptırdım. Kızım Risale-i Nur'u okudum. Akhisar'da, Manisa Akhisar'da Hilal Kız Kur'an kursunda hafızlık yaptım.
Evet. Evet.
Maşallah.
Kızımla ben kızı dinletebildim ama oğlumu yapamıyorum. Oğlum namaz kılmıyor, okul okumadı.
Peki
Kendim çok çaba veriyorum, desteğim yok. Ne yapabilirim bilmiyorum yani. Günah mı kazanıyorum, ne yapacağımı bilmiyorum yani.
eşiniz de dindar mı? İnançlı mı?
Eşim fazla dindarlığı yok ama ben tabii Allah gönderdi. Zorla haca gittik geldik işte ben. Tabii önce Allah sonra ben çok istedim.
Evet.
Kendim şey yaptık gittik yani. Allah çok şükür namaz kılıyor.
Evet.
Kur'an'ı o biliyor, terk etmiş.
Evet.
Yani derslere gidiyor biraz akrabalarla dolayı biraz dersten kendini çekti. Yani biraz tavırlar hoşuna gitmedi.
Evet, evet.
Dersi de kesti. Risale-i Nur dersine gidiyordu.
Evet.
Onu da kesti.
Peki Rahime Hanım, anlaşıldı.
O,
Yormayalım fazla.
Peki.
Ben kanaatlarımı söyleyeceğim.
Tamam Rahimem, çok teşekkür ediyoruz. İstanbul'a selamlar. Bir telefonumuz daha var hocam. Buyurun. Buyurun Atilla Bey, Fransa'dan. Buyurun.
Teşekkür ederim. Sizi meşgul ettiğim için özür dilerim ama
Estağfirullah, buyurun.
hocama bir soru sormak istedim. Ben henüz tam Kur'an-ı Kerim'i tam okuyamıyorum ama okumaya çalışıyorum sürekli. Sürekli de tefsirlerden, ilmihalden işte hocamın anlattığı gibi
Evet.
çalışmaya çalışıyorum ama yine de gönlüm rahat değil. Tamamen işin içine giremiyorum bir türlü.
Peki niye giremiyorsunuz?
Herhalde hocam anlamıştır, yeterli. Fazla meşgul etmeyeyim.
Niye? Hayır, niye giremiyorsunuz işin içine?
Efendim anlayamıyorum yani. Güzel okuyamadığımdan dolayı geliyor herhalde.
Evet, evet.
Peki. Peki Atilla Bey. Teşekkür ederiz. Evet hocam. Şimdilik bir telefonumuz yok.
Evet. Şimdi bir kere Rahime Hanım işin olumlu tarafına bakmalı.
Hocam çok özür diliyorum. Bir telefonumuz daha varmış.
Tamam.
Hemen onu da alalım. Buyurun.
İyi günler.
Buyurun Saide Hanım Manisa'dan. Buyurun.
Benim Enes verir misin? İyi günler. Ben oğlum 6 yaşında.
Evet.
Ana sınıfına gidiyor. Ana sınıfına başlayınca ben de ona Kur'an-ı Kerim dersini de başladım. Şimdi harfleri öğreniyoruz. Acaba erken mi diye böyle bazen canı istemiyor. Hani ben çok zorlamıyorum ama bazen istemiyor okumak. Bazen böyle aksatıyor falan. Acaba erken mi ya da doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım onu sormak istedim.
Kaç yaşında çocuğunuz?
6
6
6 yaşında.
yaşındaymış.
yaşında.
Tamam.
Evet. Peki Saide Hanım çok teşekkür ederiz.
Bir de başka bir soru daha sorabilir miyim?
Buyurun, buyurun.
Benim oğlum böyle kardeşine karşı böyle çok şiddet, böyle kardeşine karşı çok zarar veriyor. Böyle oyun oynarken falan. Böyle yapabilecek bir şey var mı? Ne yapabilirim? Onu sormak istiyordum.
Kaç yaşında kardeşi?
Kardeş de 4,5 yaşında. Aralarında 1,5 yaş var.
Tamam, peki.
Oldu. Sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederiz Saide Hanım. İyi günler. <clears throat> Evet hocam, Rahime Hanım'ı tebrik etmek lazım.
Tabii.
Öncelikle çok gayretli bir hanım, örnek hanımlardan biri.
Evet.
Bunun da sıkıntısını ve gayretini çekiyor. Gerçekten öyle bir olgu var. Anneler kız çocuklarına daha rahat ulaşıyorlar da. Oğlanlar biraz daha babanın şeyine mi bırakılıyor?
Şimdi burada hemen şunu söyleyeyim de bir kere Rahime Hanım o kalbini üzmesin. Yani yazık. Hem kalp hastası hem de böyle üzülürse çocuklarına faydalı olamaz sonra. İşin olumlu tarafına bakalım.
Evet.
Kızı namazlarını kılıyor. Oğlu biraz üzüyor. Eşi Kur'an biliyor, hacca gitmiş. Birçok şeyleri biliyor. Bazı akrabalar yüzünden vesaire. Esasında bizim diyelim ki biz bir yere sohbete gidiyorsak orada kızdığımız insanlar varsa başka yere gidiveririz. Ne olacak yani?
Evet.
Yani akrabalar yüzünden, şunun yüzünden, bunun yüzünden veya gittiğimiz yerde herhangi bir konuda tartıştığımız birisi de olabilir. Beni ilgilendirmez ki o. Ben ondan vazgeçmemesi lazım. Tabii muhatabımız o olmadığı için ona bir şey diyemiyorum. Şimdi olumlu tarafından bakılmasında fayda var. 5 çocuğu olup hepsi huysuz olan, hepsi anneyi babaya yoran aileler var. Kızıyla iletişim kurduğu gibi oğluyla da güzel iletişim kurmanın yollarını aramalı. Şimdi dün daha konuştuğumuz bizim geleneksel yapıdan kaynaklanan durumlarımız var. Vazgeçemediğimiz çocuklara yaklaşma tarzımızda bazı eksiklikler olabiliyor. Yani sen diliyle çocuklarımıza hitap ediyoruz. Yani emirvari
Suçlayıcı mı?
veya yanlış davranışlarından sonra küsüyoruz çocuklarımıza. Buna benzer davranış, hayır, sevgi iletişimini koparmamalıyız.
Evet.
Sevgi kelimesini iyi yerleştirmeliyiz. Sevgi bitti. Çocuklarımızı öyle de olsa böyle de olsa sevmek. Şunu tartalım. Ben istediğim gibi olan diyelim veya beğendiğim, kızımı sevdiğim kadar oğlumu seviyor muyum, sevmiyor muyum? Yok ya, nasıl seveyim, mümkün değil. Diyorsak sevgide eşitlik olmadığını biz Yakup Aleyhisselam'ın Yusuf Aleyhisselam'ı fazla sevmesinden dolayı biliyoruz. Sevgide adalet aramıyoruz. Ama fakat şunu bileceğiz biz. Yani yaratılışımız itibariyle sevdirebilir. Çocuğun kendisi de sevdirebilir bizi. Fakat biz sevgimizi iletmekte eşitlenmeye çalışacağız.
Tavırlar da eşit olmak lazım.
Biz bunu kendimiz bunu ayarlamaya çalışacağız. Evet, benim oğlumun sevilecek bir tarafı var. Sayalım. 10 tane vasıf koyuyoruz. 8'ine kızıyoruz. 2 tanesi iyi. O kanaldan giriyoruz.
Risale-i Nur'ları söylerken biz bundan dolayı söylüyoruz. Bir vesileyle örnek verdiği 100 kapılı bir binadan lemalarda geçer. 100 kapılı bir binanın 99'u kapalıysa, bir tanesi açıksa o açık kapıdan girer, bütün kapıları arkadan açarsınız. Aynen onun gibi çocuğunuzun veya sevmediğiniz herhangi bir insanın bir yiğit vasfından girersiniz. Ya oğlum senin şu diyelim ki kapıdan veya bir örnek bulalım. Senin bu hemen bir şey istediğimde hemen koşmandan çok memnun oluyorum. Kalp hastası olduğumda içinde her yere hemen koşamıyorum ya. Senden bir su istiyorum. Ne zaman geldiğini bilemiyorum. Hayranım, gel bir öpeyim oğlum seni.
Dile getirmek lazım.
Dile getirmek lazım.
İfade etmek lazım.
<clears throat> Yani karşımızdaki insanların hep olumsuz tarafını öne çıkarma alışkanlığımız vardır bizim. Böylece düzelteceğimizi sanarız. Halbuki insanların iyi yönleri var. O iyi yönlerini öne, ya Allah Allah beğendi beni. Hemen bu davranış ne yapar biliyor musunuz? Şunu yapar. Ya bak bu davranışımı beğendim ama annem benim şu huyumdan hoşlanmıyor.
Evet.
Ben onu düzelteyim.
Kendi kendine tartar ve ölçer.
Yani hatasını bizim göstermemizden çok insanların kendisinin görmesini sağlamalıyız biz.
Evet, biz tam aksini yapıyoruz.
Bu nasıl olacak? Onun iyi yönlerini görmek suretiyle olacak. Eşimizin de böyle. Ha günaha girer miyim diyor. Niye günaha gireceksiniz ki? Günaha şöyle girilebilir. Yine üzmeyelim Rahime Hanım'ı. Yani ikide bir söylenirsek. Önceden namazlarını kılıyordun, önceden sohbetlere gidiyordun, şimdi gitmez oldun. İşte ondan zaten öksürüğün ondan falan diye böyle söylenirsek, buna hani dırdır anlamında bir şeyler yaparsak günaha gireriz. Eşimizin de aynen verdiğim örneklerde olduğu gibi eşimizin de güzel yönlerinden ona doğru yaklaşmalıyız. Eşimizin yaptığı hatalarından bizim sorumluluğumuz yok. Ne sorumlu? Herkes kendisinden sorumlu. Ama biz sebep olduysak onun olumsuz davranışına, işte o zaman bu konuda dikkatli olmalıyız.
Evet.
Evet.
Atilla Bey aramıştı Fransa'dan.
Evet.
Kur'an'ı okuyorum ama tam anlayamadığım için, okumayı anlamaya çalışıyorum ama anlayamadığım için biraz uzak kalıyorum diye bir endişesi.
Bunun kolayı var. Yarınınız bugününüzden iyi olsun. O kadar.
Her gün bir adım.
Ben yarın Kur'an'ı daha iyi anlayacağım.
Ben yarın bugünkünden daha iyi Kur'an'ı anlayacağım. İşte saatlerini de söylediniz. Pazartesi, çarşamba diye kur mesela onların tekrarları da vardır.
Pazartesi ve çarşamba günleri, evet, 20.30'da.
Evet, yani buna benzer bizim yurt dışında da çok güzel şimdi camilerimiz var. Kur'an öğretiyor orada, hocalarımız var. Diyanet'in imamları var, Kur'an kursu hocaları var. Yani veya Allah rızası için Kur'an öğreteceğim diyen insanlar var. Bunların arayıp bulunması. Ben bir arkadaş vardı bir zaman öyle söylüyordu. Bana desin ki birisi, ben Kur'an öğrenmek istiyorum. Ben belediye otobüsüne biner veya dolmuşa biner gelirim, Kur'an'ı öğretir giderim. Toplumda böyle insanlar da var. Bunların arayıp bulunması gerekiyor. Üzülmesin Atilla Bey. Hiç üzülmesin. Bu işin içinden çıkacaktır. Sonra bir de şöyle bir durum var. Peygamber Efendimiz Kur'an'ı öğrenmek için gayret edenlerin tekleye tekleye eğer okurlarsa, tam okuyamazlarsa daha fazla sevap kazandıklarını ifade buyuruyor.
Gayret içinde oldukları için.
Gayret içinde ama <clears throat> mesela diyelim ki zel diyemiyor, dilinde bir türlü peltek olmuyor. Diyelim yine zel diyor. Ya bundan daha fazla sevap kazanıyor. Enteresandır. Biz böyle bir dinin içindeyiz. Bu dinin kıymetini bilelim.
Niyetler çok önemli.
Tabii ha benim rahmetli ablam vardı. 65 yaşından sonra Kur'an kursuna gitti. Bazı şeylere dili dönmüyordu. Dili dönmüyordu ama gidiyordu. Gidiyordu. Bütün mesele ortaya bir hedef koyup ben bu hedefe ulaşacağım. Şey yapıyorum ama takılıyorum. Zaman zaman ayaklarım takılıyor. Ne yapalım yani? Evet.
Evet, Saide Hanım'da bir sorusu vardı ama hocam vaktimizin de
Evet, benim kızımın adı. Evet, onu söyle, mutlaka cevaplandıralım.
6 yaşında oğlu varmış.
Evet. Şimdi benim bunu lütfen bana gücenmesin bazı kesimler. Bu sadece benim kanaatim değil. Bu konuda yetişmiş pedagogların da kanaatı bu. Çok küçük yaşta çocuklara Kur'an öğretimine taraftar olmuyorlar.
Kaç yaşında öğretmek lazım?
Ha, 6 yaş uygundur. 6-7 yaştan itibaren hele çocuk öğrenmek istemiyorsa çocuğun üzerine varmayın.
Çocuk da 6 yaşında. Evet.
6 yaşındaki, 5 yaşındaki çocuk Kur'an yani öğreteceğim diye uğraşıyorlar, hafız yapacağız diye uğraşıyorlar. Okul öncesindeki, bu kulaklarımıza iyi girsin. Okul öncesi çocuklarımıza biz istediğimiz kadar ezbere düzgün öğretebiliriz. O kadar. Fatiha suresini evet olabilir.
Yani 6 yaş uygun bir yaş.
6 yaştan itibaren diyelim.
Evet.
Hatta ben 7 diyorum da azıcık taviz veriyorum.
Gücenmesinler diye. Yani <clears throat> hatır için bu iş olmaz ama 6 da çünkü 6-7 yaş arasında, çünkü 6 yaşında da çocuklar ilkokula başlıyor. Okuma yazma bilen, okuma yazma, şimdi çocuklarımıza niye okuma yazma öğretmiyorlar? Okul öncesinde 4 yaşındaki çocuğa neden şeyi öğretmiyorlar? A'yı B'yi öğretmiyorlar? Ha var bunun demek ki ilmi şeyleri var. Onun gibi okul öncesi çocuklarımıza düzgün düzgün sureleri isterseniz ayet Yasin'i de ezberletin. Ama mahraçlarına uygun düzgün olsun.
Değiştirmek zor oluyor son.
Yanlış eğer ezberletirseniz sonra unutma şey olur. Başka ezberletin çocuklarınıza, ne varsa doldurun. Orada bir şey yok. Onu anlayalım. Evet, bu 2 yaşla 4 yaş arasındaki çocukta bu problemler olur.
Evet.
Onun için bu konuda kitapları okumalılar. Şimdi kitapları çok şey olarak da veriyorlar. Ona göre hareket etsinler.
Evet. Değerli dostlarımıza selamlarımızı gönderiyoruz. Efendim zamanımız doldu. Bugün haftaya buluşmak dileğiyle Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlar.